Çok teşekkür ederiz.
Hemen genel kuruldan sonra yurt dışına gittiler ama.
Ankara'dan Aydın'a bir yerel yönetimci gözüyle bakalım. Hem de bu yerel yönetim konusunda işte iktidara geldiğimizde yeni düzenlemelerde yardımcı olalım diye yola çıktık. İşte istifa ettik. Belediye meclis üyeliğinden ayrıldık. O günden beri de dolaşıyoruz. Tabii burası da benim kendi iş dünyamda önemli bir yer. Hem de nasıl diyeyim, dostların arasındayız yani.
Burası bizim yerimiz.
Kuşadası'na da gelmişken bir belediyeyi ziyaret ettik. Muhtarları, parti. Bir de dostların arasına katılalım dedik. Onların zaten gelmesek de güzel dileklerini, pozitif enerjilerini, hakkımızdaki sözlerini duyuyoruz.
Tertemiz gidiyor.
Bu da memnuniyet verici, gurur verici. Buraya daha önce de geldiğimizde işte yarımdı cemevi. Ömer Günel ve Kuşadası Belediyesi burayı da el birliğiyle tamamladılar. Güzel de oldu. Öyle.
Öyle hoş geldin, sabah geldin.
Hoş bulduk.
Yani yolun açık olsun, herkese diyoruz genelden yolu açık olsun, Hızır yardımcın olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani gerçekten bu süreçte hakikaten ciddi anlamda artık insanların kenetlenmesi gerekiyor. Bu süreçte 14 Mayıs'a kadar yanlış eksik yapmaması gerekiyor.
Doğru.
Çünkü bizim yanlışlar, eksikler bize hanemize fazla yazıyorlar.
Doğru.
Onlar kendi yanlışını, eksiğini maalesef şey yapmıyor ama bizim bu süreçte iyi bir listeyle, iyi bir enerjiyle, iyi bir duruşla kırılmadan, darılmadan götüreceğiz. Sanırım 26 tane aday adayı var.
26 kişiyiz.
26 adayın 8 tanesi seçilecek. Diğer arkadaşlar da fedakarlık yapıp bütün enerjisiyle, bütün zamanıyla tıpkı herkes adaymış gibi.
Tabii.
Biz adaymış gibi çalışıyoruz yani gerçekten. Kişiye, şahsa, bir yere bakmamaksızın. Özellikle 14 Mayıs iddiayla söylüyoruz. Yani bu ülkenin artık gelin karanlığa gidip ve dönmesi arasındaki, ufukta dönmesi arası gibi bir takvim.
Aynen öyle.
İlk defa da şöyle bir şey oluştu. Yani 20 yıldan sonra evet bu hükümet gidebiliyor, bu hükümetin gitme noktası gelmiş. İnsanlar psikolojik üstünlüğü ele geçirmiş.
Doğru.
Artık bu psikolojik üstünlüğü kaybetmemek de sizin siyasetçilerin işi.
Doğru.
Yani yerelde de bizim yapmamız gereken ne varsa enerji olarak, kitlesel olarak, sen bu camianın çocuğusun buraya.
Eyvallah.
Ziyaretten öte zaten. <laughs> Zaten sık sık gelmen gerekiyor.
Eyvallah.
Az geliyorsun ama yine de sık sık gelmen gerekiyor.
Ya yoğunluktan, tabii yoğunluktan çok Aydın'dan çıkamadık bu dönem.
Evet, yani öyle de bir durum var. Yok öyle biraz yok.
Pandemi oldu, arkasından
Tabii.
Şey olarak da yani katkı olarak da gerçekten buranın %70'i falan bitmişti ama hep derim yani bir mekan, bir yer kim bitirirse, kim orada faaliyeti tamam bitirirse onun hanesine yazılıyor.
Sıkıntılı süreçler oldu. Tabii.
Gerçekten sağ olsun yani Ömer Bey ve ekibi öyle diyor. Yani sadece bir kişinin yapabileceği bir iş değil. Buraya çok ciddi bir emekle şey yapıldı. Buraya 3 dönem CHP belediyesi seçildi. Olmadı ama Ömer Bey geldi. Aşağı yukarı Mart'ta beraber seçildik. İşte Haziran'da ben ayrıldım.
Meclis.
Beraber toplantıda varken.
Evet. Beraberdik, doğru.
Evet, öyle bir talihsiz bir olay yaşadık.
<laughs>
KHK'dan görevden alındı Erdal abi. Beraber meclis üyesi.
Sonra 3 ay sonra, 3-4 ay sonra ben Bursa'ya giderken yolda bir cenazeye gidiyordum. Amcamın cenazesine. Ömer Bey aradı. Hocam bugün itibariyle başladık dedi. Hakikaten ondan pandemi girdi. O oldu, bu oldu ama sanırım 9 ay sonra bir Eylül Dünya Barış Günü'nde hep beraber açtık.
Evet, açtık. Evet.
Yani küçük küçük eksikler zaten bitmez. Biliyorsun devletin buraya baskı ama bu ekibi de bu toplumda bu ekibin bu katkısını da unutmazlar doğal olarak bir şeydir.
Tabii.
Eksiğiyle, fazlasıyla, şuyla, buyla. Çünkü ta biz 2 dönem önce AKP'deki Fuat Akdoğan'ın buraya yaptığını Alevi camiası unutmamış.
Tabii. O zaman yapmıştı.
Yani katılıyorum. Biz vefakar insanlarız yani.
Ne yaptığına da hızlı geçtim.
AKP ya da Anavat'taki belediye başkanı Fuat Akdoğan'ın buranın binasını yapmasını, kaba inşaatını yapmasını öyle bir şey hatta o dönem şey de oldu.
Kaba inşaatta çok ciddi katkı.
Tüm Türkiye'de sanırım sadece burası Cemevi ibaresiyle bir imar aldı. Fuat Akdoğan döneminde.
Evet.
Evet. Suyun parasız olması meclisten geçti.
Şey oldu o anlamda. Ya da ondan sonra da geldi. Sonuçta Büyükşehir'e geçtiği zaman hatta bir iki yerde yok devrim aradı.
O sonra geçti.
Şurada nerede suyunu şey hatırlıyor musun?
Tabii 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 tabii.
Davutların bir vakfı yerinde suları alınıyordu.
Tabii.
Büyükşehir'e geçtiği zaman müdahale edildi. Orada da suyun şey oldu. Ama diyorum ki beraberiz. Yani bugün artık ayrımı yapabilecek ya da Alevi Sünni diyecek değil. Bana çağdaş bu ülkenin kuruluş değerlerine kim varsa sahip çıkacak. Kemalist düşünceye o günden bugüne kadar ayrısız gayrısız 14 Mayıs'ta bütün eksik yanlış ne diyeceğiz ama şöyle bir beklentimiz var yani. Aydın'da biz bir Alevi Güç Birliği toplantısı falan da yaptık bütün kurumlarla beraber. Tabii istiyoruz ki 120 bine yakın bir Alevi oy kullanan camianın içinde bir arkadaşımızın, bir canımızın da orada bizi temsiliyet anlamında rahat ulaşır. Diğerlerine de rahat ulaşacağız mutlaka CHP milletvekilleri ama bir canımız da seçilebilir bir yerde olması lazım. Demokrasi temsiliyet işidir abi.
Aynen öyle.
Yani temsiliyet işidir. Sonuçta bu 100 bin oyu olan bir camianın temsil edilmesi ya da temsil edilir bir noktada aday gösterilmesi doğrudur. Haktır. Umarım o hak, o doğruluk yerini bulur.
Yerini bulur.
<laughs> Sanırım 3-4 tane de var ama netice itibariyle bizim istiyoruz ki yani elimizin kolumuzun vurabildiği bir insan olsun istiyoruz.
Evet. Evet.
Burada herkesin talebi bu.
Her kapısını çalabileceğimiz, taleplerimizi
<laughs> Tabii.
Merhabalar, merhabalar. Kusura bakmayın.
götürebileceğimiz.
Yani bunu tabii her yere söylemiyoruz. Yani kendi camiamız olduğu için söylüyoruz. Diğer arkadaşlar yani diğer CHP'nin aşağı yukarı 3-4 tane adayı daha geldi.
Eyvallah.
Onlara da aynı şeyi söyledik.
Hı hı.
Ama biz bu sefer biraz daha çok çalışmamız gerekiyor. Biraz daha zaman harcamamız gerekiyor. Biraz daha şey yapmamız
Şimdi iktidar ülkeyi 20 yıldır çok kamplaştırdı, kutuplaştırdı. Ya onlardansınız ya değilsiniz diye. Bu hani insanların umudunu kırıyor ama bir taraftan da işte genel başkanımızın büyük emekleriyle Türkiye'nin her siyasi görüşünden 6 parti bir araya geldi.
Ki olmaz denen bir şey yapıldı.
Ne kadar güzel bir düşünce ama ya.
Uzlaşılabildiğini, anlaşılabildiğini, bu ülkenin sorunlarını çözme noktasında askeri müştereklerde birleşip çözüm üretilebildiğini gösterdiler.
Aynen öyle.
Yani ben bunu çok önemsiyorum. Gelecek adına, uzlaşı adına, barış adına, kardeşlik adına çok büyük bir adım.
Çok kıymetli gerçekten.
Hiç umutsuz olmamak lazım. Tabii seçime az bir zaman kaldı. Ne olursa olsun herkesin elinden ne geliyorsa. Hep gittiğim yerlerde söylüyorum, evinden çıkabilen sağda solda dolaşsın. Çıkamayan mesela telefonla tanıdıklarını arasın.
Telefon arası.
Her halükarda herkes seçim günü gitsin o sandıklara sahip çıksın. Mutlaka oyunu kullansın. Bir de yurt dışında bize oy vermesi muhtemel seçmenler önceki seçimlerde çok sandığa gitmediler.
Evet.
Yani benim kendi akrabalarım arasında da soruyorum gittiniz mi diye, ya işte uzaktı falan diye. Bu dönem daha kararlılar
Orada da ciddiye alın.
Evet, evet, evet. Bizimkiler de öyle.
gitmek için. Hani onları da mutlaka sandığa götürebilirsek ve iyi çalışırsak Türkiye'nin ikinci yüzyılında, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında güzel böyle huzurlu, huzurla baktığımız bir ülkeyi inşa edeceğimizi düşünüyorum ben hep birlikte.
Götürmek.
Tabii biz iktidara geldiğimizde bize oy vermeyen işte Cumhur İttifakı'ndan vatandaşlarımız da kendine güven içinde, huzur içinde hissedecektir.
Ne hissedecek?
Ondan herkes zaten adaletin olduğu yerde, hakkın hukukun olduğu yerde herkes özgürce, huzurlu bir biçimde yaşar diye düşünüyorum.
1500'e yakın bir cemevlerimiz var.
Evet.
Yani şöyle düşünmüyoruz biz. Yani mesela Kuşadası'nda bir cemevi varken cami gibi bir cemevi daha yapalım diye bir derdimiz yok.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir derdimiz yok. Mesela Davutlar'da var, o da güzel. Güzel Çamlı'da cemevi yapma bir projesi yok. Yani orada yakın. Böyle bir ille öyle olsun anlamında değil. Zaten bizim inancımızda çok cemevi şehirleşmeyle beraber zaten şehirleşme. Daha çok biz köylerde evin
Köylerde.
Evlerde.
hangi ev büyükse.
Çok teşekkür ederiz.